Dünyada kaç tane nükleer silah olduğunu hiç merak ettiniz mi? Üstelik bu sayı muhtemelen her yıl değişiyor. Peki hangi ülkenin ne kadar nükleer başlığı var? Bu soruya kesin bir yanıt vermek zor. Çünkü bu aslında devletler tarafından gizli tutuluyor. Ancak yine de elde önemli bir veri var. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün iki bin yirmi dört raporuna göre dünyada toplam on iki bin yüz yirmi bir nükleer savaş başlığı bulunuyor. Bunların dokuz bin beş yüz seksen beşi askeri stoklarda tutuluyor ve üç bin dokuz yüzden fazlası anında kullanılabilir durumda. En fazla nükleer silaha sahip ülkelerin başında Rusya geliyor. Rusya'nın dört bin üç yüz seksen savaş başlığı bulunurken onu üç bin yedi yüz sekiz savaş başlığıyla A B D takip ediyor. Ancak kullanıma hazır savaş başlıkları açısından sıralama değişiyor. A B D'nin bin yedi yüz yetmiş, Rusya'nın ise bin yedi yüz on savaş başlığı anında ateşlenebilir durumda. Bu iki ülkenin ardından en fazla nükleer silaha sahip ülkeler sırasıyla Çin, Fransa, İngiltere, Hindistan, Pakistan, İsrail ve Kuzey Kore. Çin'in beş yüz, Fransa'nın iki yüz doksan, İngiltere'nin iki yüz yirmi beş, Hindistan'ın yüz yetmiş iki, Pakistan'ın yüz yetmiş, İsrail'in doksan ve Kuzey Kore'nin elli savaş başlığı olduğu tahmin ediliyor. Bazı uzmanlar Çin'in önümüzdeki yıllarda envanterini çok daha büyük bir seviyeye çıkarabileceğini söylüyor. Dünyada nükleer silahların sayısı azalmıyor. Aksine giderek artıyor. Peki sizce bu silahlar küresel güvenliği sağlıyor mu? Yoksa daha büyük bir tehlike mi yaratıyor?